Ee, olamaz çocuklar, ben bu su kaydıraklarından nasıl kayacağım? Burası çok yüksek ve çok korkutucu.
Ya saçmalama Gürol, bir şey olmaz, hadi kayarız.
Ya Gökçe, ben çok korkuyorum. Baksana şuna. Ama burası çok yüksek. Vallahi ben kaymam. Ben kaymam buradaki kaydıraklardan.
Ya ne olacak, sen de amma da korkakmışsın. Burası güvenli, hem herkes kayıyor.
Ee, bu arada Gökçe, Tombiş nerede ya? Tombiş bizim yanımızda değil miydi?
Hı?
Hey.
Evet.
Oy. Oy. Anam yoruldum, anam yoruldum.
Tombiş nerede kaldın sen? Aa, sen merdivenlerden daha yeni mi çıktın?
Göğe amca. Oh. Uy, öldüm çıkarken ya. Şişkoyum ya, çıkamıyorum işte, anlasana beni.
<laughs> Evet Tombiş ya, senin kilo vermen lazım. Bu merdivenlerden çok zor çıktın değil mi?
Vallahi sorma Göğe amca. Aa, çok yoruldum.
Neyse neyse Tombiş, ben buradaki kaydıraklardan kaymayacağım. Ben geri iniyorum merdivenlerden. Siz oradan kayın, aşağıda buluşuruz, tamam mı?
Saçmalama Göğe amca.
Hiçbir yere. Hı.
Aynen öyle, hiçbir yere gitmiyorsun. Götürme, götür onu, götür onu.
Aa, bırakın. Gökçe valla valla korkarım. Valla korkarım. Aa! Bırak bırak.
Korkacak bir şey yok, tamam mı? Kaçma artık, korkacak bir şey yok. Bak ben sana güveniyorum. Sen de kendine güven.
Evet Göğe amca, kendine güven. O kadar merdiven çıktım ya. Hadi kırarım, lütfen beni kırma.
Of! İyi tamam, kayacağım ya. İyi tamam. Ben o zaman sarı kaydırağa geçiyorum, tamam mı?
İyi tamam. <chuckles>
Ama Gökçe, Gökçe gerçekten burası çok yüksek ya, çok yüksek burası.
Ya o kadar yüksek değil. Aşağı sürekli bakarsan yüksek gelir. Olduğun yerin tadını çıkar.
Ee, tamam. Şöyle son bir kez bakayım. Aa, çok yüksek. Aa, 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 olamaz çocuklar. Aa, dengemi kaybettim.
Ha, Gürol!
Aa! Aa, bacağım çok kötü ağrıyor.
Ha?
Bacağım ağrıyor.
Yaşasın. Tombiş uyanmaya başladı. Oley!
Oo, yaşasın Göğe amca, bizi duyuyor musun? Göğe amca.
Ha, evet duyuyorum çocuklar. Ne oldu bana? Bacağım çok kötü acıyor.
<chuckles> Küçük bir şey kaza geçirdim. Bir şey olmadı Gürol. İyileşmene sevindim. <chuckles>
Aa, Gökçe ama bacağım ağrıyor.
Göğe amca bacağını alçıyarlar. Bacağın kırılmış. Zaten biraz sonra doktor gelir, sana her şeyi anlatır.
Of, olamaz çocuklar, su kaydırandan düştüm. O çok korkunçtu gerçekten. Neyse şuradan artık gitmek istiyorum ya bir an önce. Çocuklar beni alıp eve götürsenize ya. Ben burada hastanede kalmak istemiyorum.
Şey olmaz, doktor gelecek, sana olanları anlatacak. Sanırım ayağın bir süre alçıda kalacakmış yani, biz öyle duyduk. Yaz tatilin iptal gibi bir şey. Neyse, biz gidiyoruz. Var mı bir isteğin?
Ee, Gökçe saçmalama, nereye gidiyorsunuz ya?
<chuckles>
E, Göğe amca şu kaydırağına gideceğiz işte, biz biraz tatil yapacağız.
Saçmalamayın çocuklar. Ayağım kırık, görmüyor musunuz beni ya? Beni beni bu halde bırakıp gerçekten de tatile mi gideceksiniz?
Gürol.
Ben siz tatil mi yapacaksınız Gökçe? Ya bu gerçekten bunu diyorsunuz mu bana ya?
Şey, ama biz doktor değiliz, işine yaramayız. Iıı, tatil de yılda bir kere yani yaz tatili de her gün gelmiyor. Iıı, Tombiş buraya gel. Eee, görüşürüz. Iıı, geçmiş olsun tabii ki.
Ee, hayır, hayır durun gitmeyin.
<chuckles>
Gökçe durun, beni bırakmayın.
Göğe amca seneye görüşürüz artık gel saatinde.
Hayır Gökçe, Tombiş. Hayır. Gökçe, Tombiş buraya gelin Gökçe, Tombiş. Aa, yürüyemiyorum, ayağım kırık.
Beyefendi, sizin kalkmamanız gerekiyor. Ayağınız daha yeni alçıya alındı.
Doktor bey lütfen bu alçı ne zaman çıkacak bana söyler misiniz? Ben yaz tatili yapmak istiyorum ve arkadaşlarım beni umursamayıp gerçekten de beni bu halde bırakıp tatile gittiler.
Ee, size kötü bir haberim var Gürol Bey. Maalesef ki bu yaz boyunca ayağınız alçıda kalacak. Yani bu yazınız iptal olabilir. Kışa doğru ayağınız tekrardan kendine gelecektir.
Aa, doktor bey saçmalamayın. Bu yaz bir defa geliyor. Ama arkadaşlarına tatil yapacaktım. Yazın gezecektim. Yani yazın böyle bastonla ayağım alçıyla mı gezeceğim gerçekten?
Maalesef Gürol Bey, e, dediğim gibi ayağınız yaz boyunca alçıda olacak. Bir isteğiniz var mı peki?
Of ya, of ya, gerçekten de çok sinirlendim. Yok doktor bey yok. Sıkıntı yok. Ay ayağımı da alçı aldığınız için teşekkür ederim de. Bu arada benim kıyafetlerim üstümde. Ne alaka ya? Benim ayağım vardı.
Arkadaşlarınız kıyafetlerinizi giydirdi. Üşümeyin diye. Neyse bakalım. Hadi siz kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Aa, bu lanet olası hapishanede tabii ki de kalmayacağım. Şu hapishaneden şöyle bir çıkayım. Aa, ayağım çok kötü. Abi bastonla yürümek de çok zor. Şu doktor beni görmeden hemen buradan kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Aa, hemen kaçayım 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 kaçayım. Oh, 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 tamamdır, kaçmayı başardım. Oh, oh, çok koştum sanırsam. Ayağım çok kötü acıyor. Oh, ulan Gökçe, ulan Tombiş, alacağınız olsun. Var ya şu ayağım bir iyileşsin. Bunun intikamını ben sizden almaz mıyım he? Almaz mıyım? Oh, şöyle bari zıplayarak gideyim. Şu olaya bakın arkadaşlar ya. Tavşan gibi zıplıyorum ya. Tavşan gibi zıplıyorum. Yazın başında insanın ayağı nasıl sakatlanabilir ki? Of of, ayağım ayağım çok kötü ağrıyor. Neyse bari eve gideyim. Televizyonumu açayım ve film izleyeyim. Başka yapacak hiçbir şeyim yok çünkü. Ha? Bir saniye ya. Daha demin camdan birisi beni mi izliyordu? Ha? Gerçekten burada birisini gördüm ben. Arkadaşlar hemen videoyu geri sarın. Ve bakın camdan birisi beni mi izliyordu? Eğer gerçekten de camdan birisi beni izliyorsa, kim izliyorsa yorumlara yazın arkadaşlar. Ben de yorumlarınıza kalp atayım. Burada sanki birisi beni izliyor gibiydi. Aa, neyse. Aa, herhalde kafayı yemeye başladım ben. <laughs> Şöyle gideyim. Allah ayağım ayağım çok kötü ağrıyor. Ah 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 ah. Oh, hadi bakalım, çok az kaldı, çok az kaldı, çok az kaldı.
Merhaba Gürol. <laughs>
Aa! Sen de kimsin be? Aa, bu, bu kılık kıyafet hayatımda hiç böyle birisini görmemiştim.
Benden korkmana gerek yok. Ben bir büyücüyüm ve seni çok iyi tanıyorum.
Sen bir büyücüsün ve beni çok mu iyi tanıyorsun? E, peki büyücü, e, büyücü kız beni nereden tanıyorsun ki sen?
Seni izledim Gürol. Arkadaşların gerçekten de sana ayıp etti. Ayağın kırıkken seninle ilgilenmeleri gerekiyordu. Fakat onlar tatil yapmaya devam ettiler. Ve sen de buna çok üzüldün sanırım.
Evet büyücü, gerçekten de çok üzüldüm. Bak sen bile anlamışsın ama Gökçe ile Tombiş beni anlamadılar.
Merak etme, seni iyileştireceğim.
N- Nasıl yani? Gerçekten beni, beni iyileştirecek misin büyücü?
Evet, tabii ki de. Al bakalım bu iksiri iç. Ve bu iksiri içtikten sonra ayağın iyileşecek ve eskisinden daha da iyi olacaksın Gürol.
Ya çok teşekkür ederim büyücü. Tamam o zaman hemen şu iksir içeyim ve ayağım iyileşsin. Ha, şöyle içelim bakalım. Aa, aa, vay canına! İyileştim. Oo, oo, koşabiliyorum, koşabiliyorum, koşabiliyorum. Ayağım iyileşti. Büyücü sana ne kadar teşekkür etsem azdır. Senin sayende ayağım tekrardan iyileşti.
Bu arada sen Gökçe ve Tombiş'ten intikam almak ister misin bakalım?
İntikam mı? Ne gibi intikam büyücü?
Mesela onları trolleyebilirsin.
Evet, bu çok güzel olur. Ama onları nasıl trolleyeceğim ki?
Seni Game Mode bire geçireceğim ve bu sayede onları trolleyebilirsin.
<gasps> Gerçekten mi? Yaşasın! Hadi büyücü o zaman beni Game Mode bire geçir ve arkadaşlarımı trolleyeyim, intikamımı alayım.
O öyle kolay olmayacak. İzleyen herkes like atarsa seni ancak öyle Game Mode bire geçiririm.
Tamamdır büyücü, merak etme. Arkadaşlar hadi bakalım, herkes şu anda video like atarsa ben Game Mode bire geçeceğim. Ve Gökçe ve Tombiş'ten intikam alacağım. Lütfen arkadaşlar video like atın, yoksa büyücü beni Game Mode bire geçirmeyecekmiş. Hadi video like atın, like atın, like atın. Ha, yaşasın, Game Mode birdeyim. Teşekkür ederim büyücü.
Hadi bakalım, intikam al Gürol.
Vay, büyücü gitti. O zaman artık Gökçe ile Tombiş'i trolleyebilirim. Bunlar en son arkadaşlar su parkına gitmişlerdi. Şöyle gidelim bakalım neredeler. Yoksa bunlar hala oradaki su parkından mı kayıyorlar? Şöyle bakalım bir. Aa, işte oradalar arkadaşlar, görebiliyorum onları. Şimdi siz görürsünüz. Ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Gökçe ile Tombiş kaymadan buraya dikenleri koyacağım. Ve bu sayede arkadaşlar dikenli batacak onlara. <laughs> Hadi bakalım şöyle dikenlerimizi alalım hemen. İşte burada elmas dikenleri. Hemen şöyle arkadaşlar elmas dikenlerimizi koyalım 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 koyalım. İşte bu. Şunlara bakın arkadaşlar. Gökçe ile Tombiş buradan kayınca dikenlere batacaklar. Ve şimdi görünmez olalım ve onları izleyelim bakalım ne yapacaklar. Ve görünmez oldum. Şöyle yukarı doğru çıkalım bakalım acaba ne yapıyorlar.
<laughs> Al bakalım.
Ya, ne diyorsun?
Al bakalım Gökçe abla, sana su atıyorum su tabancasıyla.
<chuckles>
Al bakalım.
Ya, Tombiş yapma Lütfen.
Ee, şunlara bakın arkadaşlar, görüyorsunuz mu?
<chuckles>
Bensiz ne kadar da eğleniyorlar. Onları şu anda trollemek benim hakkım.
Oy çok güldüm Gökçe abla ya. Hadi bakalım o zaman şu kaydırandan kayalım mı?
Evet, çok isterim Tombiş. Hadi kayıp birazcık eğlenelim bakalım.
Hadi bakalım Geronimo.
Woohoo!
O arkadaşlar kaymaya başladılar, kaymaya başladılar. Vallahi dikenlere geliyorlar. Oo, ben şimdi sizi göreceğim bakalım. Eğleniyorsunuz mu, eğlenmiyorsunuz mu?
<chuckles> Tombiş bu çok eğlenceli. <chuckles>
Wow! Çok eğlenceli.
Yaşasın. <chuckles>
Oo, geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar arkadaşlar, geliyorlar, geliyorlar.
Ha? A! İmdat ayaklarım. A, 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 olamaz imdat.
Ayağım, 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 Gökçe abla kaç, Gökçe abla kaç.
A, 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 hayır. A, a.
Ayağım delik deşik oldu.
Tombiş çok kötü.
<laughs> Arkadaşlar gördünüz mü? Aa, ayaklarına diken battı Tombiş'e Gökçe'nin. Oh canıma değsin. Beni öyle sakat sakat hastanede bırakırsanız olacağı işte bu. Aa, Gökçe ne yapıyor ya?
<chuckles> Tombiş ayaklarım ağrıdı. Çok kötü oldu. Aynı Gürol gibi oldum. Iy.
Ay, Gökçe abla ya.
<chuckles>
Harbiden benim de ayaklarım çok kötü acıyor. Aa, biri buraya diken koymuş. Ulan bunu buraya kim koymuş?
Kim koydu acaba?
Hımm.
Tabii ki de ben koydum arkadaşlar.
Kim koydu acaba? Hımm, kesin akılsızın biri eşek şakası yapmaya çalışmıştır. Ayaklarım a, çok fena.
<laughs> Oo, çok eğlendim arkadaşlar ya. Oh, herhalde şu an eve gideceklerdir.
Neyse Gökçe abla, bu bizim eğlenmemize bir engel değil. Hadi gel bakalım. Diğer su kaydıraklarından kayalım. Beni takip et. Hadi yürü bakalım.
Iıı, diğer su kaydırağı mı? Ama ayaklarım acıyor. Dur bekle bari biraz yavaş ol be.
Hı?
Of of.
Arkadaşlar ya. Bunların o kadar ayakları diken battı. Bunlar hala nasıl da eğlenebiliyorlar? Hmm, siz şimdi görürsünüz. Bekleyin siz, bekleyin şimdi. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Buraya kusmuk dökeceğim. Tombiş'e Gökçe kaydıraktan kayınca bir anda kusmuğa düşecekler. Iy, ıı. Vallahi çok iğrenç bir şaka. Ama onlar bunu hak ediyor arkadaşlar. Çünkü beni sakat sakat hastanede bıraktılar. Hadi neyse neyse. Şöyle kusmuğumuzu koyalım bakalım. Iy, şuna bakın arkadaşlar. Yeşil yeşil. Çok iğrenç gözükmüyor mu be? Ee, vallahi benim midem bulandı. Hadi bakalım şöyle. Oo, bol bol koyalım. Bol bol. Elimizi korkak alıştırmayalım arkadaşlar. Oh şöyle şöyle koyalım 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 koyalım. Tamamdır. <laughs> Şuna baksanıza. Kusmuk oldu. Yemyeşil hem de. Oh, çok komik olacak. Hadi bakalım o zaman tekrardan görünmez olalım ve Tombiş'e Gökçe izleyelim. Bakalım acaba ne yapıyorlar? Hop görünmez oldum. Şöyle hemen yukarı doğru çıkalım. Acaba ne yapıyorlar?
Löp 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 Gökçe abla nefesimi tutuyorum.
Aa, nefes tutma yarışı yapıyorlar arkadaşlar.
Löp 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 löp.
Asıl ben senden daha çok nefesimi tutuyorum, tamam mı?
Sözümü mutlaka tutarım.
Ben kazandım. İlk önce sen çıktın. Valla ben kazandım. Ben kazandım.
İşte bile ben kazandım. Sana alakasız.
Ya ben kazandım ya ben kazandım.
Hımm, ımm, tamam, tamam sen kazandın bir şey demiyorum. Hadi gel bakalım kaydıraktan kayalım. <chuckles>
Hadi bakalım Gökçe abla o zaman kayalım. Caranimo. Woohoo!
Aha arkadaşlar kaymaya başladılar. Kaymaya başladılar görmüş olduğunuz gibi. Birazdan kusmuğa düşecekler.
Yaşasın hayatımın en güzel yaz tatili yaşasın.
Woohoo!
Ben buna tatil derim. <chuckles>
Woohoo!
Aha geliyorlar geliyorlar arkadaşlar.
Woohoo! İşte bu. He? Ne? Ah! Ah! Gökçe abla! Kusmak var burada. Ah! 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 Çık! Gökçe abla çık buradan.
Tombiş kusacağım.
Gökçe abla çık buradan. Ah! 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 Gökçe abla biri buraya kusmuş.
Bu iğrenç Tombiş kusacağım şimdi. Çok kötü midem bulanıyor.
Aa, benim de midem bulandı.
Örüp durma Tombiş, örüp durma.
<laughs>
Daha çok midem bulanıyor.
Oh, arkadaşlar gördünüz mü? Nasıl da her yere kusmuk oldu Tombiş'e Gökçe'nin.
Git şuradan, git şuradan, git uzaklaş, git dedim.
Ee, Gökçe abla sen nasıl git ya? Leş gibi kusmuk kokuyorsun.
O, uf, sanki tek ben kokuyorum, sen de iğrenç kokuyorsun.
Aa, al.
Kes şunu.
Al, al şunu şöyle. Şu atayım da temizlenin iyice sen. Al bakayım şöyle. Al bakayım sana.
Iıı, Tombiş tamam, tamam çok iyi. Şöyle her yerimi sula, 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 sula.
Aa.
Ben de seni sulayayım.
Uy arkadaşlar iğrenç vallahi bunlar ya. <laughs> Her yeri kusmuk oldular hala buradalar. Bir dakika şöyle bir Gökçe'yi koklayayım da bakayım kokuyor mu?
O!
İğrenç kokuyor. <laughs> Çok kötü kokuyor.
Tombiş yanıma yaklaş popişini de temizleyeyim. Gel buraya gel, gel, gel.
Ee, şöyle temize Gökçe abla.
O! Hıh.
Oh. Oh tamamdır temizlendik.
Heh.
Hadi bakalım tekrardan kaymaya devam edelim.
Hadi yaşasın bu sefer sarıdan kayalım.
Hı? Ona arkadaşlar bunların her yeri kusmuk oldu. Bunlar ni yine niye kaymaya gidiyor? Aa, tabii ya su tabancasıyla bunlar birbirlerini temizlediler ya. Of! Bu trollümüz de başarısız oldu. Ama bu sefer daha da iyi bir troll yapacağım. Ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Buraya dönen bir çekiç yapacağım. Çekiç bir koyacak bunlara, uzaya uçacaklar. <laughs> Çok komik olacak ve hatta bu çekiç dönecek arkadaşlar. Göreceksiniz şimdi, elimdeki malzemelerle yapacağım. O zaman onlar hemen kaymadan önce hızlıca bitirmem gerekiyor tabii ki. Hemen şöyle hızlı olmamız lazım arkadaşlar. Şöyle koyalım bakalım bloklarımızı. Tamamdır, bloğumuzu koyduk. Şimdi arkadaşlar buraya şöyle motorumuzu koyuyoruz. Ve sonra arkadaşlar mekanik rulmanımızı koyuyoruz. Tamamdır. Sonra da bunları şöyle kırıyoruz. Tabii ki de bu bloklara ihtiyacımız olmayacak. Ve sonra arkadaşlar buraya demir blok koyacağım. Demir bloğu güçlü olduğu için bu demir bloğu dönecek dönecek bunlara bir koyacak, uçacaklar. Çok komik olacak. Hadi bakalım şöyle bloklarımızı yerleştiriyoruz. Tamamdır. Hatta bir tane daha koyalım. Heh, Büyük olsun çekicimiz. Tamamdır arkadaşlar. Ve sonra bunu da şöyle yapıştırıyoruz hemen hızlı bir şekilde. Şöyle yapıştıralım. Tamamdır. Bloğumuzu yapıştırdık. Bakalım acaba çalışıyor mu? Oo, dönüyor. Ama bir dakika bir dakika bir dakika. Bunun daha da hızlı dönmesi lazım arkadaşlar. O yüzden hemen şöyle bir hızını ayarlayalım. Şöyle çok hızlı dönsün. Oha, işte oldu. <laughs> Arkadaşlar Tombiş'e Gökçe bu bir koyunca var ya, Tombiş'e Gökçe havaya uçacak, havaya. O zaman hemen şöyle tekrardan görünmez olalım ve Tombiş'e Gökçe izleyelim. Bakalım acaba ne yapıyorlar. Şöyle hop görünmez oldum. Yukarı doğru hemen tekrardan şöyle hızlıca çıkalım bakalım. Nerede bunlar? Aha işte oradalar.
Ay Gökçe abla, al bakalım, ben sana su atacağım. Al bakalım, al bakalım.
Imm, çok becerdim, ben sana su atacağım. Al bakalım, al bakalım.
Ha? Of ya. Bunlar harbiden hala eğleniyor. Görüyorsunuz mu arkadaşlar ya? Hı, neyse ama onlar birazdan gününü görecek.
Aa, yeter ya, çok uzattın beni. Hadi kaydıraktan kayalım.
Iıı, hadi yaşasın. Biz aradan kaymamıştık. Gel de kayalım.
Hadi bakalım Gökçe abla. Woohoo! Aşağı doğru kayıyoruz.
<chuckles>
Aha. Aha. Kaymaya başladılar. Kaymaya başladılar arkadaşlar. Birazdan bu dönen çekiç Gökçe'yle Tombiş'e vuracak.
Yaşasın.
Yaklaşıyorlar. Yaklaşıyorlar.
Tombiş çok eğlenceli, çok eğleniyorum. <laughs>
Woohoo! Ben de çok eğleniyorum Gökçe abla, ben de eğleniyorum.
Aha geliyorlar.
Bu çok eğlenceli.
Geliyorlar arkadaşlar, geliyorlar.
Wow, çok eğlendim.
<laughs>
Oo! <laughs> Arkadaşlar şunlara bakın, uçuyorlar. <laughs> Oh, bir dakika. Oha, çekiç o kadar güçlü müydü? Gittiler la. Bunlar nereye gitti acaba? <laughs> Ana. Bunlar herhalde arkadaşlar ta uzaya gitti herhalde. Oh, çekiç bunlara bir koydu, harbiden uçtular gittiler ya. Çekiç o kadar güçlü mü? Bir dakika denesem mi? Yok yok, ben de denemeyeyim. Yoksa arkadaşlar ben de uzaya uçarım. <laughs> Oh canıma değsin, tamamdır. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu trollümüz işte başarılı oldu. Ben size demiştim başarılı olacak diye. Onları su kaydırandan gönderdim. Eve değil ama uzaya gönderdim. Oh be, içimin yağları eridi. Oh. Ben de artık o zaman rahatça tatilimi yapabilirim. Hemen şöyle havuza atlayalım. Tombiş'e Gökçe'yi trolledim. Woohoo!